Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Adana Demirspor'u dünyanın en iyi takımı yapmaya çalışıyoruz ve üçüncü sezona geldik. üçüncü sezonda transfer dönemine başlangıç kadromuz bu. <clears throat> Huerta, Lira, Chavez çok iyi gelişti. seksen bir oldu. Lainez, Araujo, Reyes, Montez, Gallardo ve kaleci Malagon. Büyük ihtimalle bir stoper alabiliriz ve sağ bek mi? Yok, sol bek. Sol bek alabiliriz. Bir de Enis Bardi'nin yerine bir oyuncu. Bakalım yine, e, şeylere gideceğiz büyük ihtimalle. Serbest oyunculara. Transfer döneminin sonunda görüşmek üzere. Evet, transfer dönemi sona erdi. Yaz transfer dönemi. Üçüncü sezonumuzun başı. Transferlerimize bakalım. Çoğunu yine serbestten aldık. Paulinho, Andy Irving, Tony Borevkovic, Stefan Knezevic, Dani Fuzato. Bu arada bunların çoğu yedekler için aldım. Thibaut Somers, Alessandro Almeida, Hidayet Brahimi, Filip Urginic, Lucas Digne. Bak en iyisi bu. seksen de aldığımda yetmiş dokuza düştü ama olsun. Ve Tammy Abraham, bu ikisini direkt oynatmak için aldım. Şu an direkt oynuyorlar zaten ilk on birde. Birazdan da görürüz. Sattıklarımıza bakalım. Bir de iki tane de bonservis aldım. Onlara da gelecek sıra. Horvat'ı sattık. iki nokta üç milyon euroya Inter Miami'ye. Orozco'yu sattık. yedi milyon euro Houston'a. on nokta yedi milyon euroya Beşiktaş'a. Yusuf Sarı'yı sattık. Ryan, Ryan Cherki'yi aldık. Çok bahsedilmişti gerçek transfer döneminde Ryan Cherki gelecek mi gelmeyecek mi Türkiye, ama ben kırk dört nok-, kırk dört nokta üç milyon euro vererek Ryan Cherki'yi aldım. Onu da neden aldım? Çünkü Lainez'i otuz iki nokta iki milyon euroya Fenerbahçe'ye sattığım için yerine Ryan Cherki'yi aldım. Erik Lira'yı Galatasaray'a yirmi altı nokta dört milyon euroya satarken Inter'den Asllani'yi aldım on yedi nokta bir milyon euroya yerine. Baldanzi'yi aldım yirmi beş milyon euroya. Ofansif orta saham çok eksikti. Oraya Baldanzi. Alessandro'yu stoperime aldım yirmi milyon euroya Lille'den. Onu da almamın nedeni yirmi milyon euroya İsrafil Reyes'i P S V Eindhoven'e göndermemdi. Porto'ya Gallardo'yu gönderdim. Jorge Sanchez'i beş milyon euro Everton'a. Michael Keane bir nokta sekiz milyon euro Galatasaray. iki nokta üç milyon euro Kilen Michael artık nasıl okunuyor ben de tam bilmiyorum. Beşiktaş'a iki nokta üç milyon euro. Almoez Ali ilk yılımın forvetiydi ama artık gerek duymadım ve sekiz nokta iki milyon euroya Fenerbahçe'ye. Raul Rangel üç nokta sekiz milyon euroya Rangers'a ve Paddy McNair bir nokta sekiz milyon euroya Middlesbrough'a gönderdik. Ve takım kadromuz şöyle oldu.
Abraham forvet, Baldanzi arkasında seksen puan reytingli. Cherki seksen bir sağda, Huerta yetmiş dokuz reytingli solda, Aslani ve Chavez orta saha, Alessandro Montes stoperlerim, Digne yetmiş dokuzla solda, Aruaho, Arujo diyelim yetmiş dokuzla sağ bek ve kaleci Malagon seksen reytingle kalede. Yedeklerimiz de bu. Bunlar daha doğrusu. Maldonado en güvendiğim, kırk küsür milyon euro verdiler. Yine de satmadım. yirmi yaşında Abraham'dan sonra büyük ihtimalle forvete o geçecek. Geri kalan da hepsi yetmiş reytingli. Yedeklerde de var. Ama Maldonado olsun. Ee, yeni aldığımız işte Almeida sol bek yetmiş dörtlük, daha on sekiz yaşında. Ali stoper. Onlar on sekiz on dokuz yaşında. Brahimi Nezevic. Bakalım ligin ilk yarısında neler yapacağız. Ama ligin ilk yarısına geçmeden önce bütün kulüplerin transferinde en yüksek bonservis ödenen oyunculara geçelim. Savinho yüz on yedi milyon euro verilmiş Savinho'ya Atletico Madrid'den. Arda Güler doksan üç nokta üç milyon euroya Paris Saint-Germain'e. Kubo seksen sekiz milyon euroya Chelsea, hatta seksen dokuz diyelim. Marcus Thuram Inter'den Manchester United'a seksen yedi milyon euro. Alex Baena seksen altı milyon euroya Chelsea'ye gitmiş. Chelsea para harcamaya devam etmiş. Jonathan Tah seksen milyon euro. Bu arada Chelsea geçen senenin Şampiyonlar Ligi şampiyonuydu herhalde. Maximilian Beier yetmiş iki milyon euroya. Bu hangi takım? Juventus olması lazım sanki. Crystal Palace yetmiş bir milyon euroya Endrick'i almış. Hem Arda Güler'i hem Endrick'i göndermiş Real Madrid. Hugo Ekitike. Ekitike yetmiş milyon euroya yaklaşık Wolves'a gitmiş. Leverkusen Diaby'i almış eski oyuncusu. Grimaldo altmış beş milyon euroya Borussia Dortmund'a gitmiş. Gonçalo Ramos, Gonçalo Ramos Inter'e. Marquinhos Arsenal'e. Hincapié Arsenal'den Liverpool'a. Vallahi bir sürü oyuncu. Yusuf El Nesiri Fenerbahçe'den Aston Villa'ya elli dokuz milyon euroya gitmiş. İnanılmaz transferler ya. Marmoush Borussia Dortmund'a büyük paralar. Böyle bitmiyor. Ama en büyük transferleri söyledik. Rafinha da bu arada Tottenham'a gitmiş Barcelona'dan.
Evet. Şimdi ilk yarı neler yaptık onları gösterelim. Üçüncü sezonun ilk yarısı bitti ve kırk bir puanla ikinci sıradayız. Fenerbahçe'nin ardından Galatasaray üçüncü, Eyüp dördüncü sırada devam ediyor. Yani iyi gidiyoruz. Bakalım. Türkiye Kupası Sivasspor'la eşleştik. Daha oynamadık. Ee, U E Şampiyonlar Ligi'ne maalesef gidemedik. Celtic'e elendik elemelerde. Şampiyonlar Ligi'ne gidemedik ve U E F A'ya düştük. Orada da on birinci sıradayız. on bir puanımız var. İlk yirmi dörde bence çok rahat gireriz. Ama ilk sekize girmek önemli. Bakalım girebilecek miyiz? Onu daha sonra belli olacak. Transfer dönemini atladıktan sonra yeni transferler yaptık mı yapmadık mı belli olacak. O zamana geçiyoruz şimdi. Üçüncü sezonun kış transfer dönemi bitti. Bu arada iki maç daha yaptık transfer sezonun içinde U E F A'da. Ve on iki puan toplayabildik. Toplamda sekiz maçta on beşinci sırada bitirdik. Maalesef ilk sekize giremedik. Bakalım. Ee, diğer Türk takımları var mı burada? Trabzonspor varmış. yirmi altıncı olmuş, maalesef elendi. Playoff'ta, e, heh, Playoff'ta Sevilla ile eşleştik. Bu arada çok kötü oldu çünkü son maçta dört bir yenilmiştik Sevilla'ya. Transferlerimiz olmadı. Ne giden oldu ne gelen oldu. Ama dünyada tabii ki de kış transfer dönemine bakalım. Enzo Fernandez girmiş. doksan altı nokta sekiz milyon euroya Newcastle'a gitmiş. Çok da fazla yok gibi. Quentin Timber girmiş Feyenoord'dan. Ya bu Juventus değilmiş. Napoli herhalde. Tam emin değilim. Antonio Silva Inter bu. Bom yazan Inter. Aston Villa'ya gitmiş oradan. Benfica'dan almışlar demek ki zamanında Antonio Silva'yı. Mathys Tel e, Brighton'dan Real Madrid'e, Botman Newcastle'dan Nottingham Forest'a, Brian Brobbey de Milan'a gitmiş Fulham'da. Transferler de bu kadar. Bakalım sezon sonu şampiyon olabilecek miyiz? U E F A'da nereye kadar gideceğiz? Türkiye Kupası'nı neler yapacağız? Hepsi birazdan. Ve üçüncü sezonun sonu geldi. Maalesef üçüncü olduk. İlk sene dört, ikinci sene iki, bu sezonda üçüncü olduk.
Yani geçen sene göre daha kötü olduk. Fenerbahçe üç senenin ikisinde şampiyon oldu. Galatasaray geçen sezon çok kötü bir sezon geçirmişti. yedinci olmuştu herhalde hatırladığım kadarıyla. Bu sefer ikinci oldu. Eyüp dört, Beşiktaş beş ve Trabzonspor altı. Sonunculara bakarsak sonunda Sivasspor, Samsunspor ve Konyaspor var. Bu arada <clears throat> Samsun üç sezonda ikidir. Son ikide kalıyor. Ay son üçte kalıyor. Sivasspor ve Konya'ya bakacak olursak da ilk defa e, son üçte kaldılar üçüncü sezonda. E, diğer turnuvalara bakalım. Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe kazanmış. Galatasaray'ı üç bir yenerek. Biz toplamda dört bir Galatasaray'a elenmişiz. Yarı finalde maalesef. Sezon öncesi turnuva. Bu arada Süper Kupayı Chelsea kazanmış. Arsenal'in başında Napoli'yi yenerek. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona kazanıyor Leverkusen'e karşı penaltılarla. Leverkusen oraya kadar gelmesi de iyi. Kulüp Brugge. Bakın geçen sene Şampiyonlar Ligi finalindeydi. Bu sene de UEFA Avrupa Ligi finalinde Aston Villa üç sıfır kazanmış ama Aston Villa geçen sene de konferans finalini kazanmıştı. Aston Villa da iyi gidiyor Avrupa'da. Konferansa bakacak olursak ise Manchester United Olympique Lyon'u üç sıfırla geçmiş. Oyuncu istatistiklerine bakalım şimdi de. Gabriel Sara yirmi beş golle gol kralı olmuş Trendyol Süper Lig'in. Mehmet Yam yirmi golü var. Marius Muadil Maci on dokuz gol, Batshuayi on sekiz gol ve benim oyuncum Tammy Abraham on yedi golü var. İlk beş böyle. Asistlere gelecek olursak yine Tammy Abraham var benimki. Mehmet Yam ve Cengiz Ünder birlikte asist kralı olmuşlar. sekiz asistle Dušan Tadić, Rafa Silva, Abraham'ın yedi asistle ikinciliği paylaşıyorlar. Kim Jong-hong diye bir kalecisi varmış Fenerbahçe'nin. on dört maç gol yememiş. Matthew Ryan Galatasaray'ın kalecisi on maçtır gol yemiyor ve bizim kalecimiz Malagon ve Eyüpspor'un kalecisi Berke Özer de on maç gol yememiş. Kırmızı kartlara gelecek olursak Claudio Vick iki defa kırmızı kartla lider. Sarı kartta ise Al-Musrati, Ali Al-Musrati lider, altı sarı kart. Alaaddin Okumuş ve Nazinho'nun da beşer sarı kartı bulunuyor. Kadromuzdaki oyuncunun istatistiklerine bakalım. Tammy Abraham tam elli sekiz maç yapmış. elli beş maç Alessandro, Digne, Huerta, Malagon, Aslani, Montes ve Baldanzi. elli ve üzeri maç yapanlar. Araujo kırk altı, Nezevic genç oyuncuyu oynatmış. Paulinho oynatmış yetmiş bir. Chavez yirmi sekiz. Krunic. Çoğunu oynatmışız. Güzel. Yani genç oyuncuları oynatmaları da iyi. Bakın yetmiş beş olmuş Almeida. Çok çok iyi. Jensen bravo. Cherki. Cherki aslında istediğimiz performansı verememiş yani. İkinci yarı geldikten sonra yirmi on iki maçta sadece iki asist yapabilmiş. Çok kötü. En çok gol atan Tammy Abraham tabii ki de otuz dört golü var. on beş gol Huerta. Baldanzi dokuz gol. Paulinho yedi gol. Paulino. Krunic altı, Aslani beş, Somers beş diye gidiyor. Asiste bakalım, en çok Abraham asist yapmış. Abraham gerçekten takımın yıldızı. Aslani altı, Baldanzi altı, Chavez beş. Chavez'i de bu arada sezon sonunda gönderdik. yirmi bir buçuk milyon euroya diğer senenin başında gösteririz zaten transfer durumunu. Evet. Üçüncü sezonun sonuna geldik. Biraz şu sağ üst köşede göreceğiniz üzere yönetim beni kovabilir. Çünkü şampiyonluk istiyordu ligde. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final istiyordu. Hadi onu yapamadın, U E F A'da yarı final oyna demişti. Yapamadık. Bakalım, umarım kovulmayız. Kovulursak bu seri burada bitecek. Yoksa dördüncü sezonda karşınızda olacağız. Herkese iyi haftalar.